Hepinize merhabalar değerli arkadaşlar. TR Börü TV kanalına hoş geldiniz. İsmim Yunus. Bugün sizlere çarşı ve mahalle bekçiliği alımı olacak mı? Çarşı ve mahalle bekçileri ne zaman alınacak gibi soruların cevabını vermek üzere karşınızdayım. Evet arkadaşlar, dün gece resmi gazetede yayınlananlara göre Emniyet Genel Müdürlüğü kadrosuna 3000 çarşı ve mahalle bekçisi kadrosu verildi. Yani arkadaşlar bu demek oluyor ki önümüzdeki günlerde 3000 çarşı ve mahalle bekçisi alınacak. Alım ilanı, alım duyurusu yayınlanacak. Yani arkadaşlar ufaktan size bilgi vereyim. Yani bekçi olmak için aranan şartları sizlere söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, en az 67 boyunda olmak, en az lise ve dengi okuldan mezun olmak, yani liseyi bitirmek, yüz kızartıcı bir suça bulaşmamak gibisinden şartları var arkadaşlar. Yani şu an herhangi bir alım ilanı yayınlanmadı. Bu sadece kadro verildiğine dair bir açıklama. Önümüzdeki günlerde Polis Akademisi internet sayfası üzerinden bekçi alımı ilanı yayınlanacağını düşünüyorum. Tahmini 1 aya, 2 aya, 3 aya vesaire bu gibi sürelerde büyük ihtimalle alım yayınlanacak. Şimdiden bekçi olmak isteyen arkadaşlara başarılar diliyorum. Arkadaşlar yani takipte kalmanızı, Polis Akademisi internet sayfasını takipte kalmanızı hepinize tavsiye ederim. Yani eğer hani nasıl olacak işte ya işte bekçilik nasıl oluyor, nasıl alımları nasıl yapılıyor, ne yapmam gerekiyor, aşamaları nasıl oluyor gibi sorulara cevaben olarak arkadaşlar Polis Akademisi sayfasından ilk önce bir bekçi alımı ilanı yayınlanır. İşte 3000 çarşı ve mahalle bekçisi alınacak vesaire şartlarını yazar. Ondan sonra belli bir süre sonra internet üzerinden ön başvuruyu açar ikinci bir duyuru olarak. Ondan sonra başvurusunu yapan adaylara belli bir süre sonra işte falanca polis okulunda ön mülakatınız, ön görüşmeniz, ön sağlık kontrolünüz var gibisinden bildirim yayınlanır. Bu şekilde aşamalar bu şekilde devam eder. Yani arkadaşlar ilerleyen zamanlara doğru Polis Akademisi Başkanlığı yayınladıkça ben de sizlere video atmaya devam edeceğim. Takipte kalmanız durumunda yani aşamaları öğrenmiş olursunuz değerli arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğeni butonuna basarsanız beni de çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden sınava girecek arkadaşlara başarılar dilerim. Arkadaşlar eğer merak ettiğiniz sorular varsa alta yorum kısmına yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince sizlere cevap vermeye çalışırım. Tekrardan başarılar arkadaşlar.